Selamlar dostlarım, hepiniz Ark Extinction serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde mutasyon gigalarımızı kasmaya götüreceğiz. Mekan belli, intikam zamanı dedik. Gitmeden evvel şu yanımdaki tatlı renkli mutasyonu da gösterelim. Biz e, mutasyon videosundan sonra mutasyon almaya devam ettik ve bayağı güçlü gigalar elde ettik. Yani Alican'ın altındaki rengi çok güzel ya Alican.
Evet, evet. Ya bu bir de şey e, son akademi böyle.
Evet evet kardeşim ya.
Yani bitti dediğimiz anda çıktı.
Aynen. Aynen aynen. Şöyle bir yükleyeyim ya. Oo.
Dedim. Mevzu yapalım.
Mevzuya gidiyoruz. Kıtlaya kıtlaya git. Her şeyi yiyelim abi. Gigayız biz.
Seninki erkek mi?
Evet. Kalp var üstümüzde.
Hasar artmadı ondan dedim.
Ha, bilmiyorum. Oho, nasıl artmadı? iki altı yüz vuruyorum. Bak çekil. Tamam.
Geç geç. Ha, çıkamıyorum.
Erkeğim ben. Tabi bana yol vereceksin.
Çıkamıyorum. Hocacı
<laughs> Ya oğlum stamina'ya ne oldu?
bitti.
Tamam Alican şey yap. Böyle normal adımlarla gidelim. Bu da hızlı gidiyor baksana.
Aynen tabii canım. Özelliği o.
Evet.
Vuruşta da zaten stamina gitmiyor o kadar çok.
Abi çok güçlüler ya. iki K atıyor hayvan ya. Daha bak hiç level vermedik arkadaşlar. Bu videoda kasacağız diyor. on bir level olmuş bile. Hadi bakalım. Gel bakayım gel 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 gel. Tek attık Rex'e. Rex katili. Şöyle abi şöyle sallana sallana gidelim. Gel bakayım lan buraya.
Hop Pterodon.
Ne yiyelim. Vallahi çok güçlü gigalar. Bu gigalarla önce bir kırmızı deneyeceğiz. Sonra bir mor denemesi yapabiliriz. Kırmızıdaki performanslarına göre karar vereceğiz yani.
Yani küçük mor denemesi. Yani öyle yirmiye falan dayamayız herhalde ilk etapta.
Yok ya şey. Yani bir on da deneriz onu. Yapamayacak gibi olursak bırakırız.
Bosslar kesilecek. Bu arkadaşların işi çok.
Aynen aynen bunlar işimizi görecek ya.
Ve buna Saddle bulacağız. Hala bulamadım. Aramalarım devam ediyor.
Alican bırak saddle battle bırak hikaye yapma. O çok güçlüler ya.
Saddle yoksa Daeodon almak.
Vay giga. Daidonların neslini alalım. Bence ee, şey yapalım. Daidon mutasyonu deneyelim. Daidonları merkeze koyalım. Gigalarla her turda bence can basalım. Benim fikrim bu yönde.
Ya ben bulacağım onu, iddialıyım ya. elli altmış.
Hadi bakalım.
Şöyle çok değil.
Çok güçlüyüz ya. Çok güçlüyüz ya. Hop. Vururum valla. Kıtlarım sizi.
Aslında çok çıkıyor Giga'nın saddle'ı ama niyeyse bulamadım ya.
Nerede çıkıyor?
Ya mağara droplarında.
E, o şans canım. Ben neye takıldım ya? Ya yürü ya. Heh. Allah Allah.
Hiç Giga saddle'ımız olmadığı bir oyun oynadık mı biz ya? Oynamadık. Gerçi golemden çıkıyor. Lava golemden çıkıyor da.
Ne lava golemden de çıkmıyor muydu? Ben hatırlamıyorum.
Lava golem yok ki. Normal. Extinction'daki lava golem var ya.
Extension mı?
Pardon, Ragnarok'taki.
Oo, tek attım lan ejderhaya ya. beş levelmiş ama dur sevinmeyelim. Şimdi gireceğiz mevzuya, göreceğiz. Gel lan buraya. Geleceksin lan buraya, ben geldiğince geleceksin lan. E bu da tek yedi. Bu da on beşmiş. Abi buranın mevzusunu çok seviyorum. Buraya bir gireceğiz şimdi. Pat küt birbirimize. İyi bir level kasalım ya diyeceğim. Bak yirmi bir olmuş bu. Stamina tamam, bir şey değil. Eee gel V S gel. Sen de gigasın, ben de. Oha dört yüz vuruyor. Abi. Abi özür dilerim. Hocam dört yüz normal mi ya?
Şeyin yoksa normal. Saddle'ı.
Vallahi biraz sanki fazla geldi ama. Neyse.
Level verelim de.
Aynen biraz level verelim, biraz hızlı keselim ya. Zaten çok az alıyor. beş yüz kaç alıyor abi? dört alıyor leveli. Hasarı. Ama bu dört gigada çok büyük şeyler demek.
Yani. Yani Giga'nın statlarını böyle aya değişik yapmaları hoş olmamış yani. Normal yapın işte.
Nasıl yani, fazla mı vursun anlamadım.
Yani hasarı iki K iken fazla vursun. üç yüz dört yüz iken değil.
Ha. Yani. Oğlum bana mı saldırıyorsun lan? Gel buraya. Tamam. Derinliklere doğru ilerleyelim Alican. Ne var ne yok parça pinçik edelim. Ben biraz şöyle toplasam mı?
Güzel.
Abo abo abo. Bana mı lan?
Ben şu Giga ile dövüş yap. Gel lan buraya. Gel. Gelme gel. beş yüz mü? beş yüz seksen altı mı? altı yüz altmış yedi mi? yedi yüz elli iki mi?
O sana daha fazla vuruyor.
Niye artıyorsun?
Nedense o sana daha fazla vuruyor.
Allah Allah. Dövüyor mu beni?
iki yüz seksen. Yok canım, sen kesersin onu. Yaparsın Alican hadi. Ben de iki giga ile V S atacağım burada. Giga'nın kuyruğuna vurma özelliği çok iyi ya. Arkasına markasına sağına soluna her yerine vuruyor abi. Oğlum bana bakın lan.
Saddle Shark on üç parçalık gitmiş.
Ya var ya. Gigalar çok seviyorum ya. Çok güçlü hayvanlar ya. Ayarsızlar yani. At abi. Şöyle levelimizi de verelim. üç yüz yirmi iki level oldu. Nesilli giga. Bundan yirmi ha. Bu gigaları kırmızıda daha çok kasacağız. Haliyle orada böyle yüksek levelli hayvanlar gelecek ama mora hazırlamamız lazım bir şekilde ya. Tek giga da yetmez Alican. Ne yaparız? Diğer mutasyonlu işte nesilli gigaları böyle tasmayla bir yerlere koyarız abi. Tutarlar oralar.
Bir şey yaparız ya. E, tasmayı kalkanın içine koyarız. Ama boz kesmemiz lazım.
Niye? Kalkanımız var ki.
Açıldı mı?
Evet. Ama jeneratör yok galiba.
Evet.
Ona bakmak lazım. Oğlum sen bağırıyorsun da ben bağıramaz mıyım lan? Oğlum sanki tek sende var ya.
Ya o sinirlendiği için bağırıyor.
Ha, ben sinirlenmedim. Yani sakin sakin kesiyorum. Alican biz ne tarafa gideceğiz? Sağa mı sola mı ya? Sağa gidelim.
Fark etmez. Her taraf böyle.
Sağa gidelim. Sağdan. Böyle böyle. Ha böyle.
Gidemiyorsun.
Evet sıkıştık. Yürü. Bir level, iki level daha atladım.
Silikalar sıçtırıyor.
Güzel. Sevinmeye baksana, hayvan çıldırıyor ya. Level atla.
O zaman bile sanki hasar atıyor gibi değil mi?
He, baksana. Sallana sallana seviniyor ya. Sakin ol, sakin ol, easy. E, burada hep Rex var. Bunlar bizim dişimize göre değil ya. Çıkamıyor. Aa, sıkıştım. Ayağım sıkıştı. Aa, çıktım.
Tamam.
Gel Alican şurayı toplayayım da keselim ya. Toplu katliam. Toplanın lan.
Tamam ben de görüşürüz.
Toplanın. Alican kesin gelmen lazım. Bayağı topladım. Burada mevzu patlar, ben sana söyleyeyim.
Demiyorlar ki ben arkadan geliyorum diye.
He iyi o zaman. Yine de burada bayağı var ama. Ben bunlara karşı durabilirim hocam. Yapabilirim bunu.
Geldim işte dostum. Yüzüm gülsün be.
Yalnız bunların bağırmaları senin sesini bastırıyor ya. Belki benim bile sesimi bastırıyordur ya.
Hayvanlar çünkü.
Hadi be.
La Giga. Kaç level atladık bu arada ya? Level kasmaya geldik. Bu ikisine biz e, özel bineceğimiz için kasalım dedik. O bayağı atladı ha. yedi yüzün üstüne çıkarttım hasarı. Giga'da yedi yüz hasar iyidir abi. Severiz yani.
Abi şu etler üst üste birikmiyor ya.
Lezzetlileri biriktiremiyor ya. Diğerlerini biriktiriyor da. Yapacak bir şey yok. Göm aşağıya. Ve biz geri çıkışa gelmişiz. Bura nereye ya? Hangi çıkış?
Sen buradan götürüyorsun.
İyi de ama bir sürü giga var baksana. Ana oğlum aynı çıkışa geri gelmişiz biz. Tamam dur ben şu gigaları çekiyorum bekle. Topluyorum ben. Ben okçuyum. <laughs> Bekle. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bağırma lan.
İyi vuruyorlar ha. Canım yarıya geldi. Yani rakibimizin de giga olduğunu varsayarsak iyi vuruyorlar.
Saddle
Ya Saddle tamam, Saddle da Ali'nin Giga da güçlü bir hayvan. Canımız da aslında çok da az değil. elli k canımız var.
Doğadan bir ay, doğadan giga gelse şöyle yüksek level kapışır yani bizle.
Yok canım ya. Biz
Kapışır ya. üç K'ya yakın atar bize. Biz de ona üç K atarız. Biz alırız. Ha.
bize üçü o atarsa, üçte biz atarsak o alır.
iki buçuk atar.
Onun seksen k canı var çünkü.
Yok biz seriyiz ya. O range'e falan giriyor duruyor.
Tamam böyle bir V S hazırlayalım istersen. Bulalım bir giga. <laughs> Böyle bir V S izleyelim yani. Lan.
Kuş yok. Ben olsa bakardım şuraya.
Vallahi Alican bir dakika kaç bir level daha atladık. Bayağı level atladık ya. Devam edelim mi yoksa tamam mı devam mı? Lan niye sıkıştım ya?
E, Giga V S'si izlese miydik ya?
Vallahi bulabilir miyiz?
Giga kesin vardır orada. Dün aldıktan sonra çıkmıştır.
Ya hadi gidelim. Ama can, canın ne durumda?
otuz K.
Diyorsun ki avans vereceğim öyle mi?
elli K avans da çok ama olsun.
elli k avans. Arada bir şey oldu mu ben şey yapacağım hadi. Müdahale etme.
Müdahale mi edeceğim?
Tabii canım hakem olarak <laughs> şeyin e,
Ya, tamam şunlara bulaşmayalım o zaman. Daha aşağı inmesin canım.
ben şunu bir yiyeyim. Bu bana bulaştı. Bu, bu bilmiyor ecelle geldiğini. Heh. Tamam yedim yedim. Ejder bırak onu.
Ya
Bırak.
buradan şöyle bir kaçtım.
Alican bunları ben hallediyorum kardeşim sen git. Yozlaşmışlar mekanını basıp böyle çıkmak da yani.
Bizimle hangi sahne yarışır? Belki Kurtlar Vadisi kahve baskını yani. Bilemiyorum.
O mekan gerçekten güçlü ama Mordor kadar değil.
Alican sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an iki K bana vuruyor. Canım az. Ama ben burada pes eder miyim? Etmem.
Ben uzağım. Gelemem oraya.
Ben bu V S'yi almadan dönmem. Oğlum bak öldürme beni. Abimsin. Öldürdüm tamam. Gelme gelme. Lan oğlum Giga zaten kırmızı. Giga'yı ne hale getirdim ya. Bak gerçek kırmızıyı Giga'ya öğretmek için yaptım bunu. Gerçek kırmızı bu, tamam mı aslan? Kırmızı bu. Sendeki değil.
Bana da bir kahverengi renk yakışıyor şu an. Yani hafiften tırsıyorum açıkçası.
Nasıl yani?
Ya sen o fıkrayı bilmiyor musun? Fıkra anlatmayacağım tabii ki de.
Yo.
Kaptanın hikayesi bilmiyor musun ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Alican ben. Bana bunu anlatsaydın bilirdim Alican. Anlatmadığın için bilmiyorum.
Tamam.
Alican ne taraftan gittin ya?
Ee, yukarı çıkıyorum.
Vallahi ben de geliyorum.
Kemiğin oradan gel yol var. Yolun oradan şeyin üstüne çıkıyoruz işte. Mağaranın olduğu yer var ya.
Benim canım çok kötü. Yani sizin maçınızı hakemlik edebilir miyim bilmiyorum. Aa lan ben nereye geldim ya? Şuradan çıkabilir miyim acaba? Ulan Giga var ya bozuksun ha, şuna bak. <laughs> Dere tepe dümdüz çıkıyor hayvan. Hadi lan çık. Aa.
Stamina dolsun ya.
Ben buradan inersem ölür bu ya. Gel bakayım sen benimle. Gel gel. Gel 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 gel. Sakin ol. Aferin. Uslu çocuk, sözümü dinle böyle. Kayma, canın gider. Böyle ufak tefek detaylara dikkat etmek lazım. Canımız az çünkü.
Şeyin yolun üstünde bekliyorum. Kemiğin oradaki yol. Hani buraya da
Geliyorum geliyorum. Yoldayım da şey, ona bu ne lan, kıpkırmızı ayı var. Lan kıpkırmızı ya. Hayvanın bir yerinde bile farklı renk yok ha. Staminam da olmuyor şey olduğu için, canım az olduğu için.
Allah çaktırma, ben de et yediriyorum hayvana ya.
Evet, gigaları biraz yorduk sanki ya. Neyse bir şey olmaz hadi canım.
Bakacağız.
Biraz ben de yedireyim. Aa benim karnım da acıktı. Yok mu la yiyecek bir şey? Organik polimer olmaz. Tatlı ama olmaz. Çiğ et.
Evet evet.
Çiğ et daha mantıklı. Zararlı ama.
Ama bu ayılar harbi manyak bak var ya ayılar.
Evet evet deliler ya. Ama şuradan çıkılıyor mu lan?
Gelip bizlere vuruyor ya.
Alican sen geliyorum ama yani gelemiyorum gibi.
Sen, sen altındasın, ben üst kattayım.
Ben biliyorum üstte oldun da. Ya işte staminam biraz sıkıntı benim. Böyle yavaş yavaş doluyor. Onu da harcamak istemiyorum. Hadi koçum.
Ama Giga yoktur arkadaşlar.
Ne yoktur?
Giga.
Yoksa yapacak bir şey yok. Base'e doğru yol alacağız. Ona lan piteye ne olmuş lan öyle? Yerde sürünüyor hayvan ya. Yazıktır be kardeşim. Yazıktır ya. Süründürmeyin insanları. Ee, buradan yukarı.
otuz iki K yaptım canım. iki K. Bir vuruş tanklayacağım fazla.
Senin canın otuz iki K, benimki üç K ya. Gel buradayım bak. Öyle mi?
üç K mı canım var senin?
Evet. Hakem olarak üç K canına dahil oluyorum ben.
Tek yersin.
Girmem ben V S'ye ya. İzlerim. Kaçarsın olmadı da kaçamazsın.
E bu, e bunun da neslinin devamı yok.
Alican yani bilemiyorum kardeşim. Şimdi ne diyorsun yani? Kaçalım mı yani? Buraya kadar geldik.
Bizde R yok, gel.
Geliyorum geliyorum dur.
Giga yoktur ya.
<laughs> Tek, tek şansımız o değil mi şu an?
Evet evet. Şu an V S'yi almayı tek şansım yok.
Lan dur. Aha bu bizim kapı.
<laughs> Reis gel bir gel.
Neredesin lan?
Gel gel. Köşedeyim, sen nereye gittin?
Hangi köşe?
Hayda. Sen
Aa birbirimizi kaybettik.
demek ki çıktığın yere gelsene. Yola çıktığın yere.
E biz onun üstündeyim. Üstüne çıksana sen de. Bizim ilk kafeslediğimiz yerdeyim ben. Giga'yı.
Var mı orada?
Yani şu an yok. Senin hatta e, Giga'yı bug, bug yaptığın yer oradayım. Yok burada da. Evet şu an.
Sen şu an o renkmiş Giga sandım.
Evet.
Aklım gitti.
Şu anda Alican Giga'yı bulmamak için dua ediyor.
Kapıların oraya gel ya.
Kapıların oradayım şu an. Aşağı doğru.
Üçlü kapı.
Tam aşağı doğru gel. Baga soktuğun kapıya doğru gel. Sen ne, neye çağırıyorsun ki beni? Geleyim ben sana.
E var yanında işte Giga. Sen misin lan o? Yo. İşte burada var. Reis, sen neredesin?
Oğlum ben bir şey söyleyeceğim.
Benim farklı kapının orada Giga'yı görmüyor musun?
Ben geçtim. Arkamı döndüm, spawn oldu.
Kaç level lan?
Bakayım abi. Yo bu dürbün onu göstermiyor.
Aa, staminam yok. Staminam yok.
Bakılıyor.
Staminam yok.
Bakılıyor bakılıyor. elli beş giga. Bu V S'ye.
Hadi bakalım.
Abi alır seni ya Alican ya. Güvenemiyorum sana.
Staminam da olsun, ben göstereceğim onu. Tek avantajım yirmi beş zırhım. Bir de dişi erkek buff'ım olacak. Gel. Yanıma yaklaş birazcık.
Hadi Alican.
El yapıyor lan.
Hadi Alican.
Kimi şekil yapıyor. Ya üç yüz elli beş.
Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Vuramıyor.
Hayır, hayır, şey Allah.
Vuramıyor. Kışkırtıyorum, kışkırtıyorum. Kışkırtıyorum ne abi?
Aldım aldım ya.
<laughs> Ne oluyor?
dört K vuruyor ya.
Ne oluyor? Ha? Hadi. Neyse. Kışkırtıyorum abi.
Bana niye vuramıyor?
Bilmiyorum, Saddle'dandır ya.
Buga mı girdi?
Ya zaten az vurdu. üç yüz dört yüz vurdu ya. Beklediğimiz hasar çıkartamadı. Ezikmiş ya.
İşte ben de bug'a girdim herhalde. Yürüyemiyorum ben.
Ne oldu lan sana?
Binemiyorum bak, hasat ayarı diyor şu an.
Tamam tamam, bug'da şu an.
Tamam.
Çağırayım. Yok, Kozala Kozala. Kozala oluyor.
Tamam, şu an binebiliyorum.
Gel, gelmiyor. Kardeşim takibi bırak diyorum. Hala beni takip etmeye çalışıyor ama. Olmaz ki. Böyle olmaz. Kendine gel. Tamam mı?
Ya ben seni köşeye çağırdım. Çiftleşmeyi açtıracaktım.
Niye? Ha şey, yumurtasını alalım, ne olur ne olmaz.
Nesli bir
Anladım. Ayrıca benim Giga'yı görüyor musun rengini? Biraz renk kattım. Yani tabi tabi yani kırmızı e, böyle sulu boyayla suratına attım.
Oo, yeni kırmızı renkler. Gel şuradan gidelim ya.
Kenarlarına falan attım.
Şuraya yozlaşmış Rex çıkıyor biliyor musun? Ondan var mı diye bakacağım.
Geliyorum. Yozlaşmış şey diyorsun sen.
Şey öfkeli.
Yozlaşmış değil, öfkeli.
Öfkeli öfkeli.
Nereye ya? Burada olmaz ki. Burada çok zor.
Bunun köşesine çıkıyor ya.
Bak hayır, nerede biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Ya burada değil. Şu anda tam haritada yerini hatırlamasam da burası orası değil. Ama yine de gidelim.
Ya ben burada
Dolanıyoruz abi, sıkıntı yok. Gigaları kasmış oluyoruz.
bir ki var.
Gigaları kasıyoruz. Güzel oluyor. Ya karakter sen de bak çiğ et yiyorsun doymuyorsun kardeşim ya. Yeter lan yeter. Abi bir adım atıyorum staminam bitiyor ya. Bu canımın az olması işte. Bayağı level atladık yalnız Alican. Bu hayvanlar kırmızıyı çok rahat yapar.
Yok mu lan?
Canlarını doldururuz. Bir Daidon şeyini çekelim ama mutasyonunu çekelim. Unutmadan. Çünkü Daidon lazım. Kesin lazım.
Full açlık dayadım.
Aynen aynen. Çekelim onun bir mutasyonunu. Bu bölümden sonra hatta onu çekebiliriz ya. Sonra bir kırmızı deneriz diye tahmin ediyorum. Ne yapalım? Base'e dönelim mi?
Dönelim artık ya, yeter.
Hadi bakalım o zaman.
Yine dövdük.
Aynen. Gerçek Giga'yı dövdük. Yozlaşmış'ı dövdük.
Bundan sonrası artık morda ve hani kırmızıyı rahat yapar. Onda sıkıntı yok da mordaki performansı bundan sonra önemli olan. Onu göreceğiz. Hep beraber göreceğiz yani. Kardeşim bir salar mısın?
Ya benim bir, bir level daha.
Heh.
Ben nasıl tuttum ki seni orada?
Bilmiyorum artık nasıl tuttum bilmiyorum. Kuyruğumu ısırdın galiba.
Gitme.
Gideceğim bırak. Evet. Gigaları kastık. Diğer gigalar da aslında şey yapabiliriz acıdan. Yani ee, morda falan kullanacağımız gigaları kırmızıya getirelim. Öyle tasmaya atıp ee, birkaç tane dalgada dursunlar. Zaten beş dalga ya.
Ve direkt mora girelim, ne diyor?
Hmm, ama öbürlerini kasmamız lazım.
Öbürleri de orada kasılır ya.
Ölmesinler sonra öyle değil.
İlk turla, ilk turlar düşük ya. Onları biz keseriz, level alırlar.
Tamam.
Onlarla keseriz, level alırlar.
O zaman Daedon mutasyonundan sonra mora girelim. Öyle yapalım.
Aynen.
Tamam, o zaman ne yapalım? Şimdi base'e gidelim. Yapacak bir şey kalmadı. Bunları zaten kastık. Bineceğimiz hayvanları kastıktan sonra gerisi gelir. Evet, bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Ee, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, gigalarımız hakkında ne düşünüyorsanız onları da yorumlarda bizlere bildirmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.